Merhaba. Bugünkü konumuzda meslekleri göreceğiz. Mesleklerin bilinen birçok işareti bulunmakta. Tabii ki günlük yaşamda karşılaştığımız tüm mesleğin birebir olarak işaret karşılığı bulunmamakta işaret dilinde. Fakat biz bu dersimizde en yaygın olarak sağır toplumu, sağır kültürü içerisinde bilinen ve yaygın olarak kullanılan mesleklerin işaretlerini görmeye çalışacağız. Evet, ilk işaretimiz muhtar. Muhtar da sağ elimizle veya sol elimizle fark etmez. T el tutuşumuzu yapıp başımızda bir daire çizip daha sonra açık olan sol elimize şöyle bir mühür vurma veyahut pul ifadesi yapıyoruz. Muhtar. Muhtar. Diğer işaretimiz hakem. Hakem de tıpkı ağzımıza bir düdük götürürcesine şu şekilde bir ifade yapıyoruz. Hakem. Hakem. Jandarma ise asker işareti, asker selamı yapıp daha sonra J harfiyle birleştiriyoruz. Jandarma. Jandarma. Subay işaretimiz 8 kalıbını kullanarak omuzumuza koyuyoruz. Subay. Subay kademesindeki rütbeli askerlerin tümü için kullanabiliriz bu işareti.